Selamlar. Aracı aldım ve İstanbul'a geldim. Aracın bazı eksikleri var. Bunları bilerek aldık zaten. Fiyatında da ona göre anlaştık. Bu eksikleri tamamlayacağız. Ben İstanbul'a geldiğimde bir Zafer abimin yanına uğradım sanayiye. Lifte kaldırıp mekanik eksiklerine de bir daha bir gözden geçirip parçalarını sipariş verdik. Gerekli parçaları. Şimdi eksikleri ben size araç üzerinde de göstererek söyleyeceğim. Ön kısımdan başlamak istiyorum. Ön kısımda kamerada çok belli oluyor mu bilmiyorum ama tampon buradan kırık. Buradan kırık. Buradan kırık. Aşırı çizikler mevcut. Alttan kırık. Alt tampon ızgarası yok. Sis farının biri davlumbaz kırık olduğu için çamur içinde. Ve aracın da bu ay sonu muayenesi var bu arada. Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Farlarımız çok pis. Farlarımız temizlenecek. Ön kısma geldiğimizde yani şu anda aracın kaputu, bagajı, tavanı orijinal. O yüzden kaputta hafif bir dalgalanma olsa da bir şey düşmüş veya biri oturmuş, bir şey olmuş. Onu ellemeyeceğim. Belki boyasını alırım, yaptırırım. Onun haricinde şu an ön tampon zaten yan sanayiymiş. Ön tamponu değiştiriyorum. Ön iki sis farını değiştiriyorum. Izgara güzel temizlendiğinde gayet güzel olacak. Arma değişecek. Alta yeni bir ızgara sipariş verdik. Ön tampon sipariş verdik. Farları nasipse bugün temizliğe vereceğim. Ondan sonra zaten yola çıkmadan önce üzerinde kış lastikleri vardı ve çok eski tarihliydi. Artık özelliğini yitirmiş, soyulmaya başlamıştı. Onları daha Trabzon'dan çıkmadan orada bir akrabam var lastikçi. Zaten anlatmıştım videoda. Orada değiştirdim. Şuradaki plastik kapak mevcut değil. Onun siparişini verdik. Bu kısımda başka bir sıkıntı yok. Şunları, rüzgarlıkları sökeceğiz. Onları istemiyorum. Arka tamponda şöyle ufak bir iki şey var. Şurası biraz kötü. Burayı da boyatıp boyatmamakta kararsızım. Burası da işlemli daha önce. Yan kısımlarda boya işlem var. Dediğim gibi bagajda yok. Daha sonra bu kapı Görüyorsunuz. Bu güneş yanığı olmuş. Tabii uzaktan bakınca çok belli olmuyor şu an. Çünkü ben üstüne bir ince zımpara geçtim. Bir pasta attım. İnce bir şekilde. Bayağı sarı sarıydı. Çok göze batıyordu. Yolu da öyle gelmek istemedim. Şurada bir buruk var. Yani bu kapı düzeltilip boyanacak. Muhtemelen arka tampon boyanacak. Ayna kapaklarımız boyanacak. Artı bu aynanın da orijinal yenisini sipariş verdim. Aynayı kırmışlar. Aynayı kırmışlar görüyorsunuz. Vida mida atmışlar ama olmamış tabi. Aynanın da orijinal yenisi. Ayna kapakları boyanacak. Kapı düzeltilip boyanacak. Arka tampon muhtemelen boyatırım. Ön tampon zaten yeni geliyor. O da boyanacak. Farlarımız da temizlenecek. Sonra araç komple bir pasta cilaya girecek. Ve iç detaylı iç temizliğe. Onun haricinde koltuklar gayet temiz. Herhangi bir sigara yanığı vesaire yok. İçini gayet temiz kullanmışlar. Zaten bu kadar eksiğe rağmen aracı almamın sebebi de bu oldu. İçi çok temiz. Dışına çok bakamamışlar. Hüzünlü de bir hikayesi var aracı alırken sahibiyle ilgili. Sahibi rahmetli olmuş. Araçta bir süredir yatıyormuş. Ve de güneşin altında yattığı için o kapı zaten o hale gelmiş. Aracın detaylı bir videosunu çekeceğim. İşlemleri bittikten sonra. Şuradaki plastik de yok. Yanını ve üstünü saran. Onu henüz bulamadım. Bakalım bulabileceğim mi? Çıkmacılara da baktım ama çıkmacılar biliyorsunuz ki çok ilgilenmiyor insanlar. Paspaslar yoktu. <laughs> Paspaslar aldım. Kapı döşemeleri, iç döşemeler falan gayet güzel. Evet, gelelim şimdi mekanik anlamda değişecek olanlara. Şöyle bir de motoru da açayım. Evet arkadaşlar, motoru açtım. Motorumuz da turbomuz revizyon görmüş zaten. Enjektörlerimiz aynı şekilde. Aracı alan kişi aldıktan sonra o zamanın parasıyla 18.000 lira falan bir masraf etmiş. Araç bu arada 270 binde ama mekanik olarak gayet iyi durumda. Görüyorsunuz turboda herhangi bir terleme veya şey falan yok ya, kaçağı. Aynı şekilde aşağılarda gayet temiz. Zaten dediğim gibi lifte kaldırıp biz de baktık iyice. Aracın mekanik anlamda bir sıkıntısı yok. Buradaki stickerları duruyor. Burada panelde aynı şekilde.
Mekanikte değişeceğimiz tek şey motor alt kulağı çatlaktı, kopmamıştı ama biz çatlak olduğunu gördüğümüz zaman değişmek istedik. Amortisörlerimiz kötü durumda. Ön iki amortisör, arka iki amortisör değişiyoruz. Mekanik anlamda şu an yapacağımız başka bir şey yok. Çünkü bakımı dahi yeni yapılmış. Filtreleri falan gayet yeni. Bir tek ben işte onlar orada 1000 kilometre, 2000 kilometre belki kullanmıştır. Bir de ben Trabzon'dan İstanbul'a geldim. O var. Onun haricinde şu anlık mekanik bir şeyimiz yok. Zaten balatalar falan her yerde bulunduğu için onları şey yapacağız. Ön disklerde biraz şey var. Onlara bir taşlatabiliriz. Fren yaptığımda biraz hafif de olsa sarsıyor. Hoş değil. Onu halledeceğiz muhtemelen. Onlar ama dediğim gibi zaten Zafer abinin elinde bile olan şeyler, bunun balataları falan 1.6 multijet. O yüzden onları şey yapmıyoruz. Yani gayet güzel bir şekilde trafiğe çıkartacağız nasipse. Plakayı da 55 olarak aldım. Değiştirmedim. Sigortacı arkadaşım Neşe. Yıllardır arkadaşımdır zaten. Beraber de çalışıyoruz bu sigorta kasko işlerinde. Birinden duymam üzerine kendisine sordum, hani böyle atıyorum Sivas olsa, Samsun olsa, Trabzon olsa plaka daha mı uygun çıkıyor diye. Trafikte çok etkilemiyor ama kaskoda çok etkiliyor dedi ve gerçekten etkiledi. Yani kaskoyu komik rakamlara yaptırdım diyebilirim daha önceki araçlara göre. Şimdi yapılacağımız diğer işlemleri de aşama aşama çekeceğim sizler için. Bugün nasipse farları söküp temizlemeye vermek istiyorum. Ve farklı bir sürpriz de yapacağım araca bu farlar hakkında. Hepsini göreceğiz. Şimdi kayınçomu hastaneye getirdim. Aslında işlerim vardı, onun da kontrolünün hallolması gerekiyordu. O yüzden burada birkaç işimi hallettim. Şu kilidin vidaları bayağı gevşekti. Bunları güzelce ayarını yapıp sıktım. Şu stop bayağı dışarıda duruyordu şuradan. Ve tabii ki bu arada bayağı açık gözüküyordu. Şuradaki bagaj bakelitinin vidası yoktu. Ona bir vida uydurdum. Onu vidaladım. Tırnakları yamulmuştu. Tırnaklarını da düzeltip oturtturdum oturtabildiğim kadar. Tabii onlara tırnak bulursam onları değişmek istiyorum. Tam oturmadı, hafif bir ara kaldı. Ama şu an sıkıntı yok. Normalde kapanırken sıkıntı oluyordu bagaj kilidi oynadığı için. Şu an gayet rahat şekilde kapanıyor. Bunların zaten şu boşluk normal. Bunlar <laughs> normal kabul ediyoruz yani. Bu da aynı şekilde oldu. Şu boşluk bayağı fazlaydı yani. Şu bayağı şöyle dışarıda duruyordu. Belki şu kadar falan.
Onları da burada kendim hallettim. Şimdi tampon sökülüp farların sökülmesi lazım. Gerçi tamponu sökmeyeceğim. Şu yan taraftan açıp şu sağ tarafta bir vidası var. Onu aldıktan sonra üstten çıkıyor abiciğim.
Ne oldu? Hayır.
Bir şey yok abi.
Ha, vurdular mı diye şey yaptım.
<laughs> Yok yok. Abi sağ olsun gelmiş, vurmuşlar mı otoparkta falan diye merak etmiş. Onu sordu. Öyle. Bakalım belki şimdi Zafer abinin oraya yakınım. Sanayiye geçip orada hemen hallederiz. Çünkü ben de bunun vidaları lokma. Ben de lokma başlığı yok şu anda yanımda. Almayı unuttum. Bir daha eve de geçmek istemiyorum. Hem orada her şey olduğu için tık tık sökeriz 2 dakika. Bir de sanayi çayı içer döneriz. Farları söktük. Tamponu tamamen sökmeye gerek kalmadı. Şuradaki vidaları açtık. Bu yan taraftan da açıp. Zaten şu altta bir vidası vardı. Şurada da vida atmışlar. Üstte de 2 vidası vardı. Farları aldık. Şimdi teslim edeceğiz farcıya. Yarın da teslim alacağız nasipse. Farları farcıya teslim ettik. Şimdi klimamız soğuk üflemiyor. Muhtemelen gazı yok. Tabii bir kaçak testi yapılacak. Kompresörde falan bir sıkıntı var mı bilmiyorum. Sesi geliyor klimayı açınca ama gaz basacağız. Daha sonra bugünü bitiririz herhalde. Zaten farlar da yok. Yağmur da başlıyor. Bir de parçalarda sağ ön tampon bakaliti yok. Bağlantı bakaliti. Onun siparişini verdim. Bakalım hepsi zaten çarşamba, perşembe. Bugün günlerden pazartesi, çarşamba, perşembe gibi bütün parçalar toplanır. Sonra sanayide montaja başlarız. Bir de teyip için Bluetooth siparişi verdim. O da bugün teslim olması lazım normalde. Olursa onun da montajını yapacağım. Ona da videosunu çekeriz zaten. Kaçak testi yapılıyor şu an.
Takip edersiniz size.
Tamam abi, ne olması lazım?
Buradan düşmeyecek.
Düşmemesi mi lazım?
Aynen. Çek telefonla bunun resmini böyle.
Tamam, videoda şu an zaten sıkıntı yok.
Video değil, şeye de çeksen olur.
Kaçın üzerinde ki zaten? 3000 çeyreğinde.
Şu an takip ediyoruz. Basıncın düşmemesi lazım.
10 dakika sonra sizden haber bekliyorum.
Tamam abi.
Abi çayın yok mu ya?
Abi çay yok. Demledik.
Sıkıntı yok abi.
Ramazan'da çay peşine düşmüş.
Ne yapalım abi, yolumuzdayız.
<laughs>
Bir çay söylersin nasıl biz de içersin.
10 dakika bekleyecekmişiz. 10 dakika çekemeyeceğim. Sonunu çekerim. Abi 10 dakikamız doldu. Sabit duruyor.
Yok değil mi tampon?
Yok abi.
Bir sıkıntı yok. Kontrolleri gerçekleştirdik. Şimdi gazı basacak. Yağmur başladı diye far soketlerimi sardım, şöyle sıkıştırdım. Bunun hava filtresi burada. Enteresandır ki aşağıdan alıyor. Birçok kişi bunlarla böyle su birikintisine girip gaz verdiğinde su çekerek motora zarar vermişti. Birkaç kişiden duydum yani. Saçma. O nedir abi?
Abi bu fosforlu oluyor. Yarın öbür gün olur ki kaçak maçak yaparsa bu kaçakları rahat rahat bulmamız için bu.
Anladım.
10 yaşını geçti mi sistem başlıyor çürümeye.
Evet. Hata verdi. Makineden de olabilir belki.
Bundan sonrası makinede. Bundan sonrası el yani.
Sıkıntı yok abi.
Şimdi bu son mu rahatsız? Bak bakalım. Ha.
Abi yine hata verdi.
Ne oldu be? Oğlum nazara mı geldi dedik.
Arabadan mı aşağı?
Şimdi
Ya bağlantı ağzından bile olur.
bağlantı ağzına saatinkini takmışız. Makineninkini takacağım diye.
İşte bizim bağlantı ağzımız kötüdür abi.
Jack'ta takın.
<laughs>
Şu an basıyor değil mi?
Evet. İlk bir hata verdi. İkinciyi abi uğraştı, yine hata verdi. Ama basınç testinde de sıkıntı çıkmadı. Kaçak hatası bile. Şimdi tekrardan bağlantı yapıp bastı bakalım. Az önce basınç çok düşüktü yani. Şu an bak yükseldi basınç.
6 dakika basacak mı öyle o bar?
Aha. Ona göre baktı işte, arabanın modelini sordu abi. Modeline göre, motoruna göre demek ki gazın şeyi var aynen.
Basıyor.
Hacmi var. Ona göre basıyor. Burada bir nazarlığımız kalacak. Biraz büyük bir nazarlık ama büyük değil aslında, küçük ama deri.
Kamerada daha derin çıkıyor ama o kadar derin değil burası.
Aynen.
Baksana kamerada mermi gelmiş gibi çıkıyor.
<laughs>
Evet, belki abi deneyelim.
Serseri kuş.
Olmazsa
Tofaş hakkında bilgi vermemi istersen verebilirim.
Senin Tofaş'ı çekeceğiz ya.
Altyapısını yapalım mı?
Bir çıksın da. Bitir, ondan sonra ona güzel bir video yapacağız. Ramazan 90 model bir Doğan aldı. Doğan L.
Değişen tek şey sağ öndeki kızlar. Başka hiçbir şey yok. Küfür bile edilmedi daha içinde.
Tabii. Arabanın değişmeyen yeri kalmadı. Komple saçlar maçlar.
27 parça <laughs> 27 parça sadece.
<laughs>
Ama halledeceğiz. Hepsinin işinden çıkacağız.
Araba bütün çürüklere ayıklandı. Komple iskelet halinde.
Tamam enişte derine girme, yarın bir gün ilana girecek bu araba.
Olsun abi, ne güzel işte. Restore ediyorsun daha ne?
İlk aldığımız gün yanlarken ortadan bölündü mesela, geri kaynattık.
<laughs> Sallıyor. <laughs> Şimdi kaporta boyaya girecek.
Ama beli kırık bir araba değil arkadaşlar.
Ne kaldı boyadan sonra?
Ya şimdi şöyle, kendimi YouTuber gibi hissediyorum şu an. Şu an çürükleri bitti komple. Çürüğü bulana arabayı bedava edeceğiz zaten satarken. Üstüne bir de para vereceğiz. Şu an kaporta boyası kaldı. İzmir işi olacak, tam bir İzmir. Ama hiçbir şekilde peluş. Ondan sonra Tofaş'a takılan BMW direksiyonu gibi olmayacak kesinlikle.
Orijinal.
Her şey çok güzel olacak. Biz inanıyoruz, siz de inanın.
Yani bakalitlerine kadar, kapı kollarına kadar yenileniyor.
Tabii bakalım zaten 15 lira tutuyor.
abi çalıştıralım.
Açalım mı abi klimayı?
Açsın abi.
Aç klimayı.
Kapatayım mı camları?
En sola çevir.
Bunu mu?
Hı. Tamam, bekle. Camı kapatmana gerek yok.
Sesi nasıl değişti farkında mısın? Böyle bir ses yoktu önceden açtığımızda. Değil mi?
Fan aç.
Fan sesi mi bu?
Tamam, soğuyor.
Bunun fanın birinci kademesinin rezistansı da bozuk. Şu parça var ya. Bu parça da bozuk senin. Yani bu kademe normalde ilk önce o açar. Yetiştirmediği yerde ikinci. Bunu direkt ikiye şey yapıyor.
Tamam abi, onu da değiştirdik. Klimayı hallettik. Fanın müşüründe sıkıntı varmış. Abi söyledi. Onu da Zafer abiye söyleriz. Onu da hallederiz. Bir sonraki güne başladık. Farlarımız temizlenmiş. Onları teslim almaya geldik. Birazdan size göstereceğim. Daha sonra burada kapıda montajını yapacağım. Birkaç işimiz var. Onlara devam edeceğiz. Onları da çekeceğim. Küçükçekmece'de farcı Erkan Tezel, Tezel Tuning. Farlarımızı aldık. Ellerine sağlık. Gayet güzel. Tertemiz olmuş. Birkaç kırığı vardı. Onları da halletmişler.
Nasıl yok ya? Hiç yakışıyor mu bu söz?
Şimdi takacağız.
Aleykümselam.
İçeriden bir daha atmış ona. Ben görüyorum buradan.
Nerede?
Ha, tamam.
Nerede var? Yok burada. Allah'a emanet tutuyor tampon. Zaten tampon değişeceği için problem yok.
<laughs> Sorun yok.
Sağı takalım. Şey çıkartmayalım. Şöyle üstünde kalsın. Tamam. Şimdi sen videoyu şimdi keselim mi? Ramazan'ın yardımına ihtiyacım var.
Yarışmacımız Yaşar. <laughs>
Çek abi şurayı.
Kafası kendinden güzel dedikleri bu mu oluyor enişte?
Vallahi güzel olmuş abi.
Mermi. Evet.
Şöyle çekil bakayım bir.
İşin duayeni.
Abi arabanın hayatı değişti. Farkı çekmeyelim. Fark ettiyseniz farın tabanında siyah yaptık. İnce bir dokunuş ama güzel bir dokunuş oldu.
Kader değiştiren cinsten.
Araba birkaç yaş üste çıktı şimdi görünüş olarak.
Tamponumuz da yakında değiştiği zaman
Aynen, tampon mampon boya işleri hallolunca geriye pek bir şey kalmıyor.
iş bitecek. Terliklerim ve çoraplarım gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Enişte bak, Sünger Bob gibi gözüküyor terliğim, çorabım.
Sen zaten Sünger Bob'sun.
Ben miyim Sünger Bob?
Hı.
Hangi Sünger Bob Tofaş'a biner? Hem de Doğan L'ye.
Türk Sünger Bob.
Açtım. He, eve geçeceğim birazdan eniştemle.
Tampon zaten yeni sipariş verdim. Değişecek.
He.
Boyanacak, o yüzden ayaklar mayaklar hep kırık.
Doğrudur o bir şeyleri.
Aynen.
Geçmeleri.
Çok özenmiyoruz yani. Ceza yemeyelim yeter şimdilik.
Heh, önemli olanlar.
<laughs> Abi şunlar geçmiyor herhalde değil mi? Mesela şu iki çizik çizik kalmış ya.
Hani bakayım. Ha o şey yok, çizik değil. İçten kılcal damar değil onlara.
Tamam.
Onlar hem içten yapışsa hem dıştan gitmiyor onlar.
Gitmiyor.
Pastayla da.
Mayasında. Yok yok.
He.
Ya şöyle genel olarak
Zımpara şekilli ne pastası. <laughs> İç dış.
bakınca on numara gözüküyor.
Tabii.
Sıkıntı yok da yaklaşınca öyle.
Ama onlar gitmiyor.
Ama şöyle baktığın zaman bir de tampon.
O çoğaldığı zaman pijama değişecek.
Aynen, tampon mampon da yeni olduğu zaman ızgarasını verdik, sis farlarını yeni sipariş verdik.
Güzel duruyor, güzel. Evet, iyi yap.
Onlar ucuz, 350 lira tanesi.
Aynen. Aynanın biri kırık. Onu sipariş verdik orijinal. Ayna kapaklarını boyatıyoruz. Sağ kapı boyanacak.
Evet.
Böyle tertemiz çıkar mı inşallah.
Evet.
İçim içi çok temiz abi ama adamlar dışına bakmamış yani.
Bakmamışlar dışına. Bazı arabanın da içine bakmıyorlar, dışına bakıyorlar.
Vallahi. İçi çok temiz. Bir tane sigara yanığı bir şey bulamazsın. Bir kapısının ayarına bir bakalım ama.
Kapatsana.
Mayasından oluyor. Güneşten.
Biraz geri alalım şu tamponu istersen. Ya da kalsın ya aman.
Bir geri gel.
Yeni takılacaklar. Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah abi. Daha ne olsun ama.
Şurayı biraz içeri alayım mı? Gerçi o zaman da far dışarıda kalsın.
Alma abi. Enişte bırak, değişecek ya, ayarı tekrar yapılır zaten. Çizgisi iyi ama şu an kafa ayarı.
Arkadaşlar farlarımızın montajını yaptık.
Ben yaptım.
Aha. <laughs> Farlar gayet güzel olmuş. Gördüğünüz gibi az önce de bahsettiğim gibi zemini de siyah yaptık. Gayet hoş durdu. Zaten bunların 2011 model üzerinde bildiğim kadarıyla farların zemini siyah çıkıyor. Şu ayarlara takılmayın. Biz şimdilik taktık bunu. Tamponu zaten buradan ayakları falan kırık. Tutmuyor hiçbir şekilde. Braketi yok burada. Vida mida atmışlar. Biz çok uğraşmadık. Zaten yeni tamponumuz gelecek yarın öbür gün. Araba boyaya girecek bahsettiğim gibi. Aynasıydı, kapısıydı, tamponuydu. En son zaten kaportacı 10 numara bir ayar yapar çıkartır.
Eniştemin beni eve bırakması için bir like atar mısın?
<laughs>
Yoksa bırakmayacak. <laughs>
Ramazan'ın derdi de bu eve bırakılmak işte. Şimdi sağ ön camımız açılırken bir takılıyor. Muhtemelen telinde bir sıkıntı var. Arka camda açılmıyor. O hiç açılmıyor. <laughs> Onun da motorunda ya telinde bir sıkıntı var. Bir kilitçi bulup onu göstereceğiz. Ufak ufak yavaş yavaş bütün eksiklerini hallediyoruz.
Topluyor bunu.
Kapıyı da şöyle yakından göstereyim. Bu normalde bu kadar şey değil de sapsarıydı güneş yanından. Ben buna bir ince zımpara atıp suyla, sulu zımpara, üstüne pasta attım. En azından çok sırıtmaz hale geldi. Ben sevmiyorum öyle, utanıyorum gezerken. Öyle şuraya bir vida atalım biz Ramo'ya.
Nereye?
Şuna. Bu böyle kabak gibi durmasın en azından. Biz işimizi bitirip çıkalım buradan.